Azra, uyuyamadın mı kızım?
Yo, su, su içmeye geldim ben.
Çok düşünürsen işin içinden çıkamazsın. Uykun da kaçar, keyfin de. Burası senin evin artık.
Alışmaya çalışıyorum.
Endişelerini anlıyorum ama zamanla azalacak. Onlar da alışacaklar.
O kadar kolay olmayacak ama. Basit bir kabullenme savaşı olmayacak bu.
Elbette. Asıl mücadele fethettiğin gönüllere bayrağı diktikten sonra başlayacak. Allah rahatlık versin. Hadi uykusuz kalma.
Sana da. Buyurun.
Onu sen iç istersen. Soğuk soğuk iyi gelir.
Ön yargılarınız sizi yormuyor mu? Yani gerçekten beni tanımaya hiç çalışmayacak mısınız?
Vallahi bunun için çabalamak lüzumsuz olurdu. Seni tanımam için her şeyi yaptın zaten.
Verdiğiniz numara Meryem adında bir kadının üstüne kayıtlıymış.
Ha, evet, evet onun bir akrabası galiba. Yani biliyorum o kişiyi de beraber yaşamıyorlar.
Olsun. Ben yine de arkadaşlara sinyal takibi yaptıracağım.
Ay aman Azmi Bey, bu araştırmalar sırasında benim adım falan geçmesin sakın.
Olur mu öyle şey? Ne sizin adınız ne de Mert'in adı geçmeyecek tabii ki. Ben sadece böyle bir numara beni rahatsız ediyor falan dedim.
Yani şu kadın şu telefonu bir kere bir açsa sinyalden yakalayıversek.
Arayacak bence. Mert de sizi konuşturmak için arayacak. Çocuğu da böyle avutuyor belli ki.
Sormayın, çocuk da mahvoldu. Üf, bulunsa artık.
Merak etmeyin. Hallolacak.
Bir hal olsa. Yani Serap da ben de çok rahat edeceğim. Ay, kızıyorum, tekrar Azra'ya kızıyorum yani. Yani yaşamımızı alt üst etti.